Dün ve bugün sosyal medya ve medyada yer alan e, beyin cerrahi ameliyatlarının durma noktasına geldiği, çok iptidai şartlarda e, ameliyat yapılmak zorunda kaldığı iddiaları gerçeği yansıtmamaktadır. E, bugün beyin cerrahi ekibini Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi Klinik Şefi, Yataklı Tedavi Kurumları Dairesi Müdürü, bizim alımlardan sorumlu donanımdaki yetkililer, bakanlığın müsteşarı ve bu konuyla ilgili tüm birimlerle birebir temaslar kurularak bu haberin niye yapıldığını, gerçekle bağlantısının ne olduğu araştırılmıştır. Ameliyatların iptidai şartlarda yapıldığı ve durma noktasına geldiği ve benzeri iddialar tamamen gerçek dışıdır. E, kaldı ki beyin cerrahisi e, ve ameliyatları e, ülkemizde son derece başarı oranı yüksek, yüz güldürücü e, bir branş ve uygulamadır. Bundan dolayı da ben e, başta meslektaşlarıma, e, meslektaşlarım olmak üzere tüm sağlık çalışanlarına teşekkür ederim. E, kaldı ki birçok yeniliğin ve özel ameliyatların Türkiye'de bile sayılı merkezlerde yapılabildiği durumların e, beyin cerrahisi bölümü olarak e, başta klinik şefi ve altında çalışan ekiplerle beraber Burhan Nalbantoğlu'nun Devlet Hastanesi'nde yapılıyor olması e, bizler açısından yüz güldürücüdür, memnuniyet vericidir. Yeniliğe açık, bizden talep edilen her noktadaki e, talepleri titizlikle inceler ve gereğini yaparız. Basına yansıdığı gibi e, talep edilen e, yeni e, el aletleri konusunda Mağusa Devlet Hastanesi'nde e, duyarsız kalmamıştır bakanlık. Burada e, ilgili firmalardan tek tek alınan teklifler vardır, resmi teklifler. Dolayısıyla burası bir devlettir. Devlette de bir e, malın, bir ürünün, bir hizmetin nasıl alınacağı ihale yasasına uygundur. İhale yasası uyarınca piyasadan yeterince teklifler alındı. Tek tek fiyat analizleri yapılıyor ve beraberinde e, Lefkoşa'da Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi klinik şefliği ve uzman hekimleriyle de bunların kaçının elzem olduğu, kaçının miktarlarının yeterli ya da yetersiz olduğu konusunda araştırmalar yapılarak alımları gerçekleşecektir.
Belki bir hafta, belki iki hafta içerisinde alımı gerçekleşecek sürecin son noktasına geldiğimiz bir e, durumda bunun basına e, yansıtılması, bunun e, haber yapılmasını ben son derece maksatlı buluyorum. E, başka bir gerçek daha vardır. E, devlet bir bütündür ve hastaneler arasında her zaman yardımlaşma ve paylaşma yıllardır devam etmektedir. Bu yardımlaşma bazen hekimler kendi hastanelerinden diğer hastanelere gelerek ortak ameliyatlar yapıyorlar. Bazen sağlık çalışanları, ameliyathane hemşireleri ve benzeri sağlık çalışanları takviye edilerek ameliyatlar yapılıyor. Bazense eksik ya da arızalı bir e, cihaz varsa bir hastane e, diğer hastaneden e, ameliyatı yapabilmek için e, geçici süreliğine yenisi alınana kadar e, takviye ediliyordu. Çok kısa bir süre önce de Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'ndeki arızalanan bir alet için, beyin cerrahisi ameliyatları için Mağusa Devlet Hastanesi'nden var olan bir cihaz alınarak o ameliyatlar gerçekleştirildi. Şu anda da ihalesi devam eden süreçte hem Mağusa Devlet Hastanesi'ne hem Lefkoşa Devlet Hastanesi'ne bu aletlerin yenileri alınıyor. Hal böyleyken e, bunun e, basına maksatlı bir şekilde e, servis edilmesi e, bir kez daha kabul edilir değil. E, mevcut olan sağlık merkezlerimizdeki üst düzey çalışmalara, sağlık çalışanların emeklerine de haksızlık olduğunu düşünüyoruz ve bu kabul edilebilir bir şey değil. E, hastane içi veya bakanlık içi yazışmaların hangi elden nasıl basına sızdırıldığı da ayrı bir konudur. Bu e, konuda bakanlığımız bir iç araştırma başlatmıştır. Eğer herhangi bir tespitte bulunursak, ki bazı emareler var şu anda, e, gerekli soruşturmayı da yapıp e, yasa gereği ne yapılması gerekiyorsa onları da yapacağız. E, kamuoyu müsterih olsun. E, beyin cerrahi ameliyatları adamızda en üst seviyede yapılmaktadır. Bizim güvenimiz tamdır, şartlarımız da uygundur.